Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Bekdemir. Bu kanalda da bu sefer Akdeniz ve Ege turuyla sizin karşınızdayız. Geçen senelerde yapmış olduğum Ege ve Akdeniz turunu bu sefer daha da kısaltıp yedi güne sığdırıyorum. Ne yapıyorum? Pendik'ten başlıyorum. Ee, ilk rotamız olan Kaş, İnceboğaz tarafına gidiyoruz. Burada e, çok güzel bir e, koy var. Öncelikle bu koyda e, bir günümüzü geçireceğiz. Sabah saat onda İnceboğaz'da olacağız. İnceboğaz'da yüzeceğiz. Sonrasında bir antik kent var. Oraya doğru yola çıkacağız ve akşamında e, yine Kekova'da kalmak istiyoruz. Kekova bu zamana kadar yapmış olduğum en güzel e, tekne turlarından bir tanesi. Isla'da e, taş evinde kaldıktan sonra Kekova tekne turuna katılacağız. Bir gün orada geçirdikten sonra e, Fethiye'de dalış turuna gitmek istiyorum. Burası yaklaşık iki saat sürecek. Dolayısıyla akşam yola çıkıp burada bir konaklama yeri ayarlamaya çalışacağım. Sonrasında Fethiye'de kalacağım. E, büyük ihtimal daha önce de gitmiş olduğum Haydi Kampa ile beraber dalış yapacağım. Burada hem öğleden sonra hem de öğleden önce bir dalış oluyor. yirmişer dakikalık amatör bir dalış olacak. Yaklaşık olarak da yirmişer dakika kırk dakika gibi bir suyun altında tüplü dalış olacak. Sonrası gün Bozburun, daha önce gitmiştik. Çok güzel bir yer. Burada da bir tekne turuna katılmak istiyoruz. Turkuaz bir denizi var. Harika bir manzara olacak. Aynı zamanda GoPro'muzu da götürüp burada suyun altını ve e, suyun üstünü e, de çekmiş olacağız. Çok güzel bir nokta. E, Orayı bitirdikten sonra, Bozburun'da kaldıktan sonra bu sefer de Datça'da bir konaklama yapmak istiyoruz. Datça'daki konaklamayı yapıp e, günün içerisinde Palamutbükü ya da Kinidos tarafında olup akşamında da günü batırmaya antik kente Kinidos'a gitmek istiyoruz. Kinidos'ta çok güzel e, manzaralarla e, karşılaşacağız ve güzel fotoğrafları paylaşacağız gibi görünüyor. Yanımızda da yine kamp sandalyelerini buradaki fotoğraftaki gibi alıp geçmiş olacağız. Bir sonraki günümüzde de e, hemen e, Kuşadası'nda Adaland diye bir yer var. Daha önce gitmiştik, çok güzeldi. E, bildiğim kadarıyla Avrupa'nın en büyük e, aqua parkı burası. Burada da bir günümüzü geçireceğiz. E, oteli konaklamayı spontane olduğu için e, bilmiyorum nasıl ayarlayacağız ama bir yeri mutlaka buluyoruz. Burada da günümüzü bitirdikten sonra daha önce gitmiş olduğumuz Ilıca e, tarafına gideceğiz. Bu, burası çok güzel bir denizi olan bir yer. Burada e, bir günümüzü geçireceğiz ve arkasından tekrar Pendik, İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Toplamda güzergahımız iki bin yüz elli dokuz kilometre gibi bir şey gösteriyor. yirmi yedi saat boyunca araç kullanacağız, hiç durmazlık olduğunu düşüne-, düşünerek. E, tatilimizin tamamı e, yedi gün sürecek. beş gece kalacağız. yedi gün sonunda E, gece yolculuklarıyla beraber tekrar İstanbul'a, e, konumumuza tekrar gelmiş olacağız. Umarım e, çok güzel bir tatil geçecek. Tatil videolarını da ayrıca e, çekip e, sizlere paylaşmış olacağım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.